Merhaba Evrensel WebTV izleyicileri. Bugün Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayı enflasyon verilerini açıkladı. Enflasyon Nisan ayında yıllık bazda %10,94 olarak açıklandı. Enflasyon verilerinin detaylarını Evrensel Gazetesi Ekonomi Editörü Bülent Falakaoğlu'yla değerlendireceğiz. Bülent merhaba.
Merhaba.
TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Evde kal çağrılarının yapıldığı dönemde pek çok işletme kepenk kapattı. Enflasyon çift hanede devam ediyor. Bu sonucu ne ifade ediyor? Nasıl yorumluyorsun sen?
Evet, şimdi öyle bir dönemde ki ya vatandaşların büyük çoğunluğunun hani neredeyse tamamını izolasyonda, karantinada geçirdiği bir ay olan Nisan ayına ilişkin veriler açıklandı. Yani Nisan ayı gerçekten vatandaşın büyük çoğunluğunun evde karantinada geçirdiği bir aydı. Ama bu ay açıklanan enflasyonla bakınca görüyoruz ki aslında enflasyon izole edilememiş. Evde kal çağrılarını zorlaştıran ayrıntılar içeriyor. Nedir bunlar? Ki evet, sen az önce belirttin. Milyonlarca insan bu dönem işsiz kaldı. Çünkü bir sürü iş yeri zorunlu kepenk kapattı. Lokantalardan, özel okullardan, hastanelerden bir sürü yerde işten çıkarmalar oldu, kapatmalar oldu. Gündelikçiler eve kapandı. Yani işsiz kalanlar oldu. Ücretsiz izne gönderilenler oldu. Takriben bu 5 milyon yeni işsiz diye tarif edilen, hesaplanan bir rakam var ortada. 5 milyon kişinin ücretsiz izinle ya da işsiz kalarak eve gönderildiği bir dönemde enflasyon bize dedi ki eyvah eyvah, sadece salgın değil, senin için başka bir tehlike de var dendi. Peki ne diyor? Şimdi o ayrıntılarına bakalım. Diyor ki gıdada enflasyon aylık enflasyon ortalamasının 3 katı. Yani Mart ayına göre Nisan'da fiyatlar 0,85. Yani bir neredeyse %1 gibi aylık artış olmuş ama gıdaya bakıyorsunuz %3 artış olmuş. Neyse 3 katı, yani 2,5 düzeyinde bir artış. Bunun normal ortalamanın 3 katı artış gerçekleştirmiş. Sadece yıllıklara bak, 3 tane kalemde yıllıklara bakalım. Bir tanesi konut. Neleri kapsar bu konut enflasyonu? Enerji dediğimiz, yani evdeki elektrik, doğalgaz, su, kira neyse bunlardan oluşan konut giderlerindeki enflasyon diyor %15'ler civarında diyor.
Peki başka ne diyor? Diyor ki gıdada yıllık enflasyon %13'ler civarında. Çeşitli mal ve hizmetlerde evde tükettiğiniz, kullandığınız çeşitli mal ve hizmetlerde %20 civarında diyor. Şimdi düşünelim, evdesiniz, gelirden yoksun kaldınız ve gıda fiyatları artıyor. Konut giderleri katlanarak tam gaz devam ediyor ve zorunlu birkaç temel ihtiyacınızda da fiyatlar %20 artıyor. Peki siz bu koşullarda eve nasıl sığacaksınız? O yüzden enflasyonun genel olarak %11, yani 10,94, 11 diyelim, 11'in sınırında %11 artmış olmasından bağımsız bakalım. Böylesi bir dönemde hem aylık hem yıllık olarak gıda fiyatlarının artması, konut giderlerinde fiyat artışlarının tam gaz sürmesi şu demek. Hem gelirsiz kaldınız hem de hayat pahalılığı saldırısına uğradınız. Salgınla birlikte bir de enflasyon darbesi yediniz demektir. Bugün açıklanan enflasyonun en genel bize anlattığı şey budur. Hayat eve bu şartlarda, hayatın eve sığması bu şartlarda neredeyse imkansız.
Peki hayatı eve sığdırabilmek için ekonomik anlamda bazı tedbirler alınmıştı. Yani 100 milyon liralık bir paket açıklanmıştı. Ardından çalışma yaşamına dair bazı teşvikler açıklanmıştı, düzenlemelere gidilmişti. Bunlar etkili olmadıysa ne yapmak lazım peki?
Şimdi evet, soru bu. Biz enflasyon verilerinin hayatı imkansız hale getirdiği, eve sığmayı imkansız hale getirdiğini söylüyorsak tabii ki ardından gelmesi gereken soru da bu. O zaman ne yapmak lazım? Bu teşvikler, bugüne kadar uygulanan teşvikler evde kalmayı mümkün hale getirdi mi, mümkün kıldı mı sorusunu sormamız gerekiyor. Ve doğal olarak sordun. Şimdi cevaplayalım bakalım. Birlikte cevaplayalım. Bizi izleyenlerle, yarın bu programın deşifresi olursa deşifresini okuyanlarla üzerinde düşünmeye davet edecek rakamları paylaşalım. Şimdi bakana bakarsak, Hazine ve Maliye Bakanı'na, diyor ki biz 200 milyar liralık bir paket açıkladık diyor. Şimdi görünüşte oldukça büyük bir rakam. Kimseyi mağdur etmedik diyor. Düşünelim hep birlikte. 200 milyar duyunca ya bayağı yapmışlar diye düşünülebilir. Ama tek tek ilerleyelim. Bu 200 milyar paket aslında destek falan değil. Ortada destek falan yok. Faiziyle birlikte alacak ertelemesi var desek hiç abartmış olmam. Ama şimdi ayrıntılarına bakalım. Hani birileri şöyle düşünebilir. Yani niye haksızlık ediyorsun, işte 200 milyar var, hepten yok saydın diyebilir. O zaman kalemlere bakalım. Şimdi direkt evde kalacak emekçilere aktarılan rakamları Bir kuruşa kadar hepsini hesaplayacağız. Birlikte hesaplayalım. Yaklaşık 4 milyon 300 bin kişiye 1000 liralık yardım yapıldığını söylüyor bakan. Bunun geçen hafta tamamlandığını iddia etti. Tamam, 4.3 milyon kişiye biner lira teslim edildi. Ne yapar bu? 4 milyar 300 milyon.
4-3 milyar.
Evet, 4 milyar 300 milyon. Peki ücretsiz izne çıkarılanlara 1170 lira verildi. Bunu ekleyelim. Emekli olup maaşı 1500 liranın altında olan 650 bin emekliye de nin maaşı da 1500 liraya yükseltildi. Başka ne verildi? Öğretmenlere ek ders ücreti verildi. Sağlık çalışanlarına performans ödemeleri verildi. Bak, dikkatinizi çekiyorum. Şu dakikaya kadar performans, sağlıkçılara ödenen performans, öğretmenlere ek ders verilen 1000 lira tümünü, bak tümünü sektirmeden topluyoruz. Sağdan topla, soldan topla 8 milyar etmez. Hadi biz ona 8 milyar diyelim. 200 milyar paketin geriye kalanı faizli geri ödeme. O yüzden bir yardım olmuyor. Kredi, borç verme oluyor. Ve gelirsiz insanların 1000 liraya ulaşamamış, gelirsiz kalan insanların 1000 liraya ulaşamayanı çok, kredi alması zaten imkansız. Kısa çalışma ödeneğinin ödenmediğini, hala ulaşmadığını bakınız, giriniz Evrensel'e, Ford metal sektöründe yan sanayi dediğimiz kollarda bugün evde kalan insanlara kısa çalışma ödeneği henüz gitmiş değil. Düşünün, işsizlik fonundan para aktarılmamış, insanlar gelirsiz kalmış ve 1000 lirayla bu hayat pahalılığında geçinmesini istiyorsunuz. İmkansız. O 200 milyarlık paket bu derde derman olamaz. O yüzden hayatın bu kadar pahalı olduğu, işsizliğin bu kadar tırmandığı, genç işsizliğin %40'a dayandığı bir ortamda acil evlere nakit desteği olan, insanların hayatını kolaylaştıracak, evde yaşamı idame ettirmeyi mümkün kılacak, asgari giderleri karşılayabilecek bir destek paketinin acilen açıklanması gerekiyor. Her gün İşkur önünde yapılan röportajlar ve haberler bize bunu söylüyordu. Yumurtanın, ekmeğin borçla alındığı bir döneme girildiğini anlatıyordu. Bugün açıklanan enflasyon rakamları durumun vahametini ortaya koydu. O yüzden bir borç ertelemesi olan, gelecekte ödenmesi gereken Ödenecek olan kredi ödemesi olan paketi bir kenara bırakıp bugüne kadar epi topu 8 milyar ödenmiş, 10 milyon işsizden bahsediyor. 8 milyon neye merhem olsun? Böyle bir Türkiye tablosunda yeni bir teşvik paketinin acilen açıklanması gerekir Can.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin için. Son olarak eklemek istediğin bir şey varsa onu alalım.
Evet, çok teşekkür ederim. Bir iki şey daha eklemek isterim. Çok kısa. Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta sonu açıkladığı enflasyon beklentisi çok iyimserdi. Sene sonunda 7,5 olur gibi bir öngörüde bulundu. Bugün o sene sonunda düşecekmiş çünkü petrol düşecek, enerji fiyatları düşecek, ona bağlı olarak enflasyon düşecek deyip sene sonuna yayılan umut, iyimserliğin bugün bir karşılığı yok. Hane halkları bu iyimserlikle karnını doyuramaz. O yüzden
Keza üretici enflasyon da aslında zaten bunu gösteriyor sanırım.
aynen orada da devam ediyor. Maliyetler artıyor doğal olarak kurlar yükselirken. O yüzden bugün için hanelere uğramayan bir iyimserlikle karın doyurmanın beklenmemesi gerekir Can. Yani bütün hükümet temsilcilerinin Merkez Bankası'ndan yani kurum temsilcileri de bakanlıklarda dahil, Hazine ve Maliye Bakanlığı başta olmak üzere iyimserlikten öte somut adımlar atması gerekir diyeyim. Böyle noktalamış olalım.
Evet, tekrardan çok teşekkür ederiz. İlerleyen günlerde başka konuları yine değerlendirmeye devam edeceğiz.
Evet.
Teşekkürler.
Aynen. Kolay gelsin.
Evet sevgili izleyiciler, Evrensel Gazetesi ekonomi yazarı Bülent Falakaoğlu'yla bugün enflasyon verilerini değerlendirdik. Önümüzdeki günlerde başkaca konularla yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.